Görev aldım.
Tamam.
Onlar yırtıldığı için içine sok.
Ama zarfların açılmayacak şekilde kapatılması mecburi değil.
Aynen, aynen, aynen,
Tamam.
Peki.
aynen.
Tamam, bir şey daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir boş zarf çıkarsa, yani içinden şeyi alınmış, oy pusulası alınmış, boş atılmış bir oy çıkarsa bu sadece o oy geçersiz mi? Yani sadece o sayılmıyor mu? Yoksa içindeki zarf, biliyorsunuz geçen seçimlerde çok olağan bir şey vardı. Daha önce ilçe merkezi şeylerinde toplanıyor. İnsanlara ilk atan, ilk giden kişi boşu oyu atıyor, cebine koyup gidiyor.
Tabii. Tabii.
Ondan sonra orada evet yazılı bir şeyi alan ikinci kişi parasını da alıyor, cebine koyuyor.
Aynen.
Buraya gelip burada oyunu tekrar onun içine koyuyor. Yani bu böyle sırasıyla giderek parayla oy satılıyor. Bu çok olağan ve çok yapılan bir şey. Bu boş oy, ilk boş oyu eğer saptarsak ne yapmalıyız?
Yani zaten siz saptadığınız noktada seçim günü bitmiş oluyor. Değil mi? Sonuçta
Hayır, yok yok. Atılırken saptarsak, görürsek eğer boş içi, yani hiçbir şey içinde olmadığını, kime nasıl bir itiraz, pusulasız bir zarf olursa adam,
yani açıkçası şu an sizi doğru yönlendirebileceğim bir şey yok. Çünkü öyle bir madde yok bir yerlerde ama
öyle bir şey ama var. Bu yapılan bir şey. Bunu ben söyleyeyim. Yani bu çok yapılan bir şey.
Anlamadım.
Bunu biz söylediğimizde ne diyebiliriz?
yani sandığın içine siz boş bir zarf, bir oy atıldığını tespit ederseniz ne yaparsanız?
Atılıyor, kendi sandık şeyini de cebine koyuyor. O kişiyi arama hakkı ya da sandık kuruluna bu kişiyi şeyi çaldı diyebilir miyiz?
Yok. Yok. Yani bizim bir kere kimsenin üstünü arama hakkımız yok.
Hakkımız yok. Ama sandık kuruluna uyarabilir miyiz?
Yok.
Bakın bu...
Yani ben nacizane fikrimi söyleyeyim. Bununla ilgili çok net bir yönlendirme yapmayacağım. Ama buradaki, yani bu süreçte yapabileceğimiz şey, eğer böyle bir sıkıntı varsa ve böyle bir sürecin, böyle bir döngünün olduğundan şüpheleniyorsak YSK'nın bina sorumluları var.
Evet.
YSK'nın bina sorumluları bu konuyla ilgili uyarılabilir ve bir şekilde hani eğer ikna edebiliyorsak onları bunu takip etmeleri tembih edilebilir.
Evet.
O zaman kolluk kuvvetleri gereken müdahaleyi yaparlar. Ama biz müşahitler olarak bilemediğim bir yöntemle boş bir pusula atıldığını tespit edersek, yani günün sonunda seçmen kendi inisiyatifiyle ben bu sandığa boş atıyorum, benim oyum da geçersiz olsun deyip pusulayı yanına koyabilir.
Evet.
Ama bunun böyle bir yasada, yönetmelikte bir maddesi mutlaka müdahale olun. Öyle bir şey yok. Ben grubu kaybetmeye başladık. Dolayısıyla bir saniye
Evet.
Sercan Bey, son bir soru sorabilir miyim?
arkadaşlar. Yok. Lütfen.
Ama oy kullanma süreciyle alakalı.
Peki çok kısa sizden son soru alayım, ondan sonra kapatıyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Diyelim ki bir tane vatandaş geldi, benim bir yakınım var dedi. İşte yaşlı, yatalak, düşkün, oyunu kullanmak istiyor.
Tamam.
Sandık kullanma alanı da yakın, okulun hemen dibinde. Gelemiyor oraya. Onun için bir şey yapabiliyor muyuz?
Evine götürmek gibi mi?
Evet.
Yok. Yani sandığın kesinlikle sandık çevresinden ayrılmaması gerekiyor. Tamam. Yani o kişinin oraya refakatçileriyle, eşiyle, dostuyla, akrabasıyla bir şekilde mutlaka getiriyor olması gerekiyor. Zaten fiziksel engellere refakatçi olmasının sebebi de bu.
Ama oraya gelemiyor, okula gelemiyor. Yani kesinlikle öyle bir hakkı yok mu?
Yok.
Tamam, teşekkür ederim.
Onu yapamaz. Yani sandık çevresinden ayrılamaz.
Tamam.
Tamam. Şimdi hayır lütfen.
Özür dilerim. Bir şey söyleyebilir miyim direkt konuyla ilgili olarak?
Lütfen müsaade edin. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Müsaade edin. Üç tane efendim. Şimdi ben onu müsaade ederseniz. Ha? Yok, daha başka. Şöyle bir çözüm önerim var. Tabii tabii. Süper. Tamam. Çok iyi bir tavsiye. Kusura bakmayın, sizi de kesmek zorunda kaldım. Şunu önerecektim. Üç tane önerim var. Bir, bugünle ilgili paylaşımlarınızı Oyunu Seven Saysın hashtag ile paylaşırsanız seviniriz. İkincisi, toplantının başında el kaldıran avukatlarımız vardı. O el kaldıran avukatları, Ceren neredesin? Lütfen Ceren kendini göster. Avukatlar şuradaki kapının önünde buluşuyor. 3 tane kapı var. Birinci kapıda buluşuyorlar. Avukatlar lütfen Ceren'le konuşsun. Üçüncüsü de şu yaka kartını taşıyan oy bölgesinin ilçe sorumluları, bölge sorumluları buradalar. Dolayısıyla toplantıyı kapatıyoruz ama soramadığınız sorular varsa, örneğin sizin, ben hemen buradayım, kapatır kapatmaz. Lütfen bizleri bulun, bizlere sorun. Forum önerisini de değerlendirelim. Öyle bir forum ortamı yaratabiliyorsak onu da canlı bir şekilde takip edelim. Çok teşekkürler hepinize geldiğiniz için. Sağ olun.
Oyunu seven saysın. 1, 2, 3, 4 saysın. Oyunu seven saysın.